Tevhid şuurunda, itikadında, bilincinde olmak ne demektir diye bu cümleyle bir nevi açıklanıyor. Üstteki cümleler de açıklandı. Bunlar da devam ediyor. Hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür. Yani tevhid bilincinde olmak, eşhedü en la ilahe illallah demek, bu anlayışta, bu itikatta olmak ne demektir? Her şeyi, istisnasız her şeyi, var olan, varlığa gelen her şeyi kendi Rabbisinin, kendisini yaratan, bu da Rab ifadesi de önemli. Rab bir yan hem şefkatli içeriyor, hem eğitimi içeriyor. Şimdi okurken dikkatimi çekti şu an. Rab diyor. Rab şefkatli, şefkatiyle terbiye eden, şefkatiyle eğiten, kulu yarattığı varlığı şefkatiyle terbiye eden, her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görüyor. Yani her şey kime musahhar? Beni şefkatiyle eğiten Rabbime musahhar. Onun emrinde. Yani her şey, benim muhatap olduğum her şey, her şeyin sahibi, varlık yaratıcısı, maliki, hakimi, otorite sahibi olan onun üzerinde kim? Beni şefkatle besleyen, var eden, şefkatiyle, merhametiyle bana muamele eden, beni var eden, terbiye eden, beni eğiten, beni varlık amacıma dönük olarak eğiten kaynağın, yaratıcımın, sahibimin emrinde. Yani burada dikkat çeken nokta şefkatiyle eğiten Rab, sahip, malik, onun emrinde her şey, onun emrine bağlı olduğunu idrak etmek, görmek. Bu noktayı fark ettiği zaman zaten insanın her şeyle ilişkisi mahiyet bakımından değişiyor. Yani insanlar, hayvanlar, canlı varlıklar, diğer her olaylar, hadisat, kainatın kevni olaylar, şunlar bunlar, mikroptur, hastalıktır, demin İlyas Üzüm değindi, bugün gündemde olan virüstür vesaire, her bir çeşit hastalıklar, ölüm insanın başına geliyor, başka depremler, musibet, her türlü insanın sevdiği veya sevmediği her türlü olan şeyler, kim, nedir bu olan şeyler? Beni şefkatle terbiye eden, şefkatle eğiten, beni varlık amacıma dönük olarak eğiten, varlık kaynağımın, yaratıcımın, Rabbimin, yani Allah'ın, Rabbimin, Rahman ve Rahim olan Rabbimin emrine musahhar. Yani burada insan çok büyük bir teselli buluyor. Beni şefkatle eğiten kaynak, beni varlık amacıma dönük olarak eğiten kaynak onların sahibi. Öyleyse onlarla olan ilişkimde, benim o varlık amacıma dönük olan ilişkimde bir şefkat, eğitimimde bir şefkat.
öne çıkıyor. Sonrasında ise diyor ki Rabbisine iltica eder. Şimdi demek ki iltica etmek ne demek? Rabbisine iltica etmek her şeyi Rabbine musahhar gören Rabbisine demek ki iltica edebilir. Her şeyi Rabbisine musahhar gören Rabbisine ancak Rabbine iltica eder. Tevekkül çok önemli. Bak şimdi ortaya çıkıyor bu paragrafta. Tevekkülle istinat edip her musibete karşı istinat, tahassün eder. Kim tevekkülle tevekkül eder? Tevekkülle istinat edebilir. Her şeyi Rabbisinin emrine musahhar gören tevekkül edebilir. Şimdi tevekkül ne burada? Tevekkül insanın eşyayla, hadisatla, varlıkla, olayla, oluşlarla olan ilişkisini bir tarafa bırakıp kendi dünyasında ben Allah'a sığındım demekten öte eşyaya muhatap olurken, varlıklara, olaylara, oluşlara muhatap olurken o olayın, o oluşun, o varlığın sahibine, malikine, yaratıcısına sığınıyorum. Ona tevekkül, ona istinat ediyorum. Burada ben çok ilginç bir noktayı fark ettim şimdi. Fatiha'da İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz hep. Her gün defalarca namazda diyoruz şimdi. İyyâke na'budu ve İyyâke, buradaki ubudiyet kavramı ile İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in'in bir tefsiri yapılıyor diye anlıyorum. Ubudiyet kavramı burada İyyâke na'budu'nun ve İyyâke nesta'in'i birlikte aldığını hissettim. Öyle anladım, bilmiyorum tutarlı mı bu görüşüm. İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım isteriz. Burada ibadet ve istianeyi, yani yardım istemeyi birlikte ikisini içeren bir ubudiyet tarifi var. Onu da siz çok güzel ifade ettiniz. Bu ubudiyet tarifi de imanın bilince dönüşmesini, bilincin bir yaşantı haline gelmesini ifade ediyor. İmanın kısaca bilinç haline gelmesi ve bilincin de yaşantı haline gelmesini ifade eden bir ubudiyet kavramı var. Bunu da eşya ile ilişkide İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in Fatiha'da ifade edildiği gibi eşya ile ilişkide insanın kainatla, varlıkla, oluşla ilişkisinde, her bir şeyle olan ilişkisinde ancak diyor Allah'a ibadet ederim, ancak Allah'tan yardım isterim. Yani her şeyi buradaki ifadelerle okuyalım. Tam o Fatiha'daki o kısmın tefsiri sanki burası. Her şeyi Rabbisinin emrine musahhar görür. İyyâke na'budu. O zaman Rabbisine iltica eder. İyyâke na'budu. Tevekkülle istinad edip her musibete karşı tahassun eder. Her musibete, yani eşya ile olan ilişkisinde yardımı yaratıcısından, Rabbinden, Allah'tan ister.
Alemlerin Rabbi diye başlıyordu Fatiha. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Eşya ile olan ilişkisinde o eşyayı Allah'a bağlar, kendi varlığını ve bütün her bir şeyi yaratıcıya bağlayarak ele alır. İbadeti böyle anlıyorum kendi dünyamda kendimce. İnsanın kendi varoluşunu ve her bir şeyi, bütün evrenin varlığını, varoluşunu yaratıcıya bağlamasını İyyâke na'budu ve o yaratılanla eşya ile olan ilişkisindeki ortaya çıkacak sonuçları, her bir sonucu, her bir beklentisinde yaratıcıdan beklemesi ise İyyâke nesta'in. Yani o yardımı senden bekliyorum. Eşya ile olan ilişkimde ortaya çıkacak her şeyi, her bir beklentimi, var olmasını istediğim her şeyi senden bekliyorum demek diye anlıyorum. Burada da onun güzel bir tefsiri var diye hissettim. Tevekkülle isnat edip her musibete karşı tahassün eder, yani Rabbisine sığınır. Bu tevekkül çok ilginç oldu. Rabbisinin emrine her şeyi yaratıcısının emrine musahhar görünce insan ancak tevekkül, hani buradaki tevekkül ancak ortaya çıkar ve böyle bir iman, böyle bir ubudiyet bilinci insana emniyeti tamme verir. Yani eşya ile ilişkisinde, varlıkla ilişkisinde, ben burayı ıskalamayalım. Eşya ile ilişkisinde insan, mesela ben depremle ilişkimde, koronavirüsle ilişkimde, kanser hastalığıyla ilişkimde, ölümle ilişkimde, sevdiğim sevmediğim ilişkimde, ormanda yürürken karşıma çıkan aslanla ilişkimde, geceyle ilişkimde, gündüzle ilişkimde, varlıkla, yoklukla vesaire her bir şeyle ilişkimde insan her bir şeyi Rabbisinin emrine musahhar gördüğü için Rabbisine iltica eder, sığınır. Bunun neticesinde Rabbisine tevekkül eder, yaratıcısına tevekkül edip yaratıcısına sığınır. Ve bu bilinç, bu iman bilinci, tevhid bilinci, iman, bu tevhid bilinci, bu ubudiyet şuuru, imanın şuur haline gelmesi, bu ubudiyet hali ona emniyeti tamme, eşya ile varlıkla ilişkisinde mutlak, mükemmel, yani tam bir emniyet hali verir. Tam bir güven hali, güvende olma hali, güvenlik hali verir. Her türlü maddi manevi sıkıntılarına, psikolojik, psikiyatrik sıkıntılarına, bütün dertlerine karşı, bütün sıkıntılarına, bütün olaylara, oluşlara karşı, her şeye karşı insana emniyeti tamme verir. İman. Nedir o iman? Tevhid demiştik. Yani neydi o? Her şeyi yaratıcıya bağlayarak ele almak. Yani ubudiyet. Ubudiyet de neymiş demek ki? Tevekkülü, yaratıcıya tevekkülü, yaratıcıya ilticayı, yaratıcıya sığınmayı, yaratıcıya dayanmayı netice veriyor ubudiyet.